Biz otomasyon kurmayı, yani işleri otomatikleştirmeyi seviyoruz. Her ne kadar işleri otomatikleştirmek için biz dönüşüm, alışveriş reklamlarını kullansak da düşük ücretlerle başlayan küçük işletme sahipleri Instagram'da mesajlaşma reklamları yönetiyorlar. Ve bu mesajlaşma reklamlarında da bizim dönüşüm, alışveriş reklamlarında kurmuş olduğumuz otomatik sistemleri alışveriş Instagram reklamlarında da kurabilir mi insanlar? Bu çok merak edilen bir soru açıkçası. Bugün sizlere bu sorunun cevabını veriyorum. Evet arkadaşlar, Instagram reklamlarında, yani Instagram'ın mesajlaşma reklamlarında da bir sistem kurabilirsiniz. Tabii ki insanlarla manuel bir şekilde mesajlaşarak. Fakat en azından reklam kısmında nasıl yaparız bunu? İşleri nasıl otomatikleştiririz? Nasıl hiç veri kaybetmeyiz? Bugün bunu öğreneceğiz. Biliyorsunuz, kurmuş olduğumuz, anlatmış olduğum funnel, reklam funnel'ı sisteminde sizlere soğuk, ılık ve sıcak trafikten bahsetmiştim. Bu soğuk, ılık ve sıcak trafikte bazı ayarlamalar, bazı kişileri hariç bırakmanız, soğuk trafikte ayrı, ılık trafikte ayrı, sıcak trafikte ayrı ayrı kitleleri hariç bırakılması gerekiyor. Ve bu videoda bunların nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Öncelikle şunu demem gerekiyor. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve bu videoyu beğenebilirsiniz. Şimdi hazırsanız hep birlikte bilgisayara geçelim ve Instagram reklamlarını kullanarak mesaj getirecek reklamlar nasıl açılır? Hep birlikte bunu öğrenelim.
Arkadaşlar tekrar selamlar, bilgisayar ekranından devam ediyorum. Öncelikle hatırladığınız gibi TOF, MOF ve BOF reklamları açacağız ki bir funnel sistemi oluşabilsin reklamlarda. TOF'ta tamamen soğuk kitle hedefleyeceğim arkadaşlar. Bunun için TOF için oluşturmuş olduğum reklam aynen şu şekilde. Mesajları seçtim, devam dedim. Ve daha sonra arkadaşlar karşıma şöyle bir ekran çıktı. Daha sonra hedefleme yaparken şurada dikkat etmem gereken şey Instagram Direct'i seçmek.
Sayfamı ve Instagram hesabımı seçtim. Bütçemi belirledim. Daha sonra arkadaşlar daha önce Instagram'da benimle etkileşime geçmiş olan kişileri hariç tuttum. Daha önce mesaj atanlar dahildir Instagram'da etkileşime geçen kişiler içerisinde arkadaşlar. Daha sonra da buradan istediğim herhangi bir şeyi hedefleyebilirim. Ya da yukarıdan benzer hedef kitleler oluşturabilirim. Diyelim ki tişört satıyorum ben arkadaşlar. Tişört satanları buradan hedefleyebiliriz. Ya da işte buna benzer kişileri buradan benzer şeyleri seçip böyle 4-5 tane toplayıp stack yani yığın dediğimiz şeyi de yapabiliriz. Şuraya reklam seti adına yığın dersek ya da siz eğer hedef kitleleri tek tek test ediyorsanız bu hedef kitleye mesela gömlek test ediyorsanız şuradan hızlıca yeni bir hedef kitle oluşturursunuz. Daha sonra diğer hedef kitleye kazak detaylı hedeflemesini yaparsınız. Kaç tane hedef kitle oluşturacaksanız reklam setlerinde de bu şekilde hedefleme yapabilirsiniz. Benim sizlere tavsiyem detaylı hedefleme genişletmeyi açık tutun. Bu soğuk trafik için soğuk kişilerden, bizlerle daha önce hiç etkileşime geçmemiş, bize hiç mesaj atmamış kişilerden mesaj almak için açacağımız reklamdı arkadaşlar. TOF reklamı. Reklamınızın kreatifini, reklam metnini, görselini siz daha iyi biliyorsunuz. Her sektöre göre şimdi çalışma yapamayız. MOF'a gelecek olursak arkadaşlar, Middle of Funnel dediğimiz şey yani ılık kitle. Şuraya yine düzenle diyorum. Oluştur kısmından mesajları seçtim. Bakın gördüğünüz üzere mesajlar seçili. Daha sonra reklam seti kısmındansa arkadaşlar ılık kitlede ne istiyorum? Şurayı da 15'e çekelim. Ilık kitlede arkadaşlar ne istiyorum? Daha önce benimle etkileşime geçmiş ama mesaj göndermemiş kişileri, mesaj göndermiş kişileri hariç bırakıyorum. Nasıl? Şu şekilde. Yeni bir hedef kitle oluşturacağım şimdi. Mesaj gönderenleri seçmek için. Yeni oluştur. Özel hedef kitle diyorum. Instagram hesabını seçtim. İleri dedim. Instagram hesabımı seçtim. Daha sonra arkadaşlar olaylar kısmında bu profesyonel hesaba mesaj gönderen kişileri seçiyorum.
Instagram mesaj gönderenler 365 diyorum. 365 gün boyunca tuttuğum için hedef kitle oluştur dedim. Bitti dedim. Daha sonra buradaki hedef kitleyi hariç tut diyorum. Bu ne demek arkadaşlar? Bizim reklamlarımızla bir şekilde etkileşime geçmiş ya da Instagram sayfamızı takip etmiş, belki bir videomuzu izlemiş, keşfetten bizim herhangi bir içeriğimizi görmüş ama bize mesaj göndermemiş kişileri, mesaj göndermiş kişileri hariç tuttuğum için mesaj göndermemiş kişilerin karşısına çıkacağım reklam bu oluyor arkadaşlar. Bu bizim ılık kitlemiz. Bu ılık kitleyi de bu şekilde oluşturuyoruz. Detaylı hedefleme kapalı. Buraya tik koymuyorum. Tamam. Bu kısımda bu kadar. Geldim şimdi arkadaşlar sıcak kitleye. Sıcak kitle neydi? Bize mesaj göndermiş, bizimle mesajlaşmış fakat ürün almamış kişiler arkadaşlar. Yine mesaj kampanyaları açık. Yeni reklam seti kısmına geldim. Instagram Direct. Daha sonra arkadaşlar buradan bu sefer özel bir hedef kitle oluşturduk ya az önce. Mesaj gönderenler diye. Bize mesaj göndermiş fakat bizden alışveriş yapmamış kişileri hedefliyorum. Biz bu alışveriş datasını pikselden çekiyoruz. Fakat siz piksel kullanmadığınız için ne yapacaksınız arkadaşlar? Yeni oluştur diyeceksiniz. Özel hedef kitle diyeceksiniz. Daha sonra müşteri listesi dediğimiz şeyi seçeceksiniz ve mevcut müşterilerinizin telefon numaralarını, mail adreslerini buraya yükleyeceksiniz. İleri diyorum. Karşıma çıkan ekrandan arkadaşlar. İleri diyorum tekrar. Müşteri listem müşteri değeri içeriyor. Yani müşterilerinizin satın aldığı değer, bir ürün satın aldılar diyelim 100 TL'ye. Bu değerleri de siz eğer Excel tablosuna girdiyseniz bu değerleri de aktarabilirsiniz. Sizinki içermiyorsa hayır deyip devam ediyorum. Daha sonra buraya müşteri listesini sürükleyebilirsiniz. Dosya yükle de diyebilirsiniz. Buradan bir isim veriyorsunuz. Mevcut müşteriler diyelim. Daha sonra ileri diyorsunuz arkadaşlar. Ben şu anda yüklemediğim için ileri diyemiyorum. Daha sonra da onay veriyorsunuz ve müşteri listeniz yüklenmiş oluyor. Buraya biz şimdilik müşteri listemiz olmadığı için alışveriş eklemiş olduk. Bu da sizin sıcak kitleniz oluyor arkadaşlar. Neydi? Mesaj gönderdi ama benden alışveriş yapmadığı için bu kişiler benim sıcak kitlem. Mesaj göndermiş, alışveriş yapmamış. Yani satın almaya çok daha yakın bir kitle bu.
Şimdi burada bilinmesi gereken bir diğer şey şu arkadaşlar. Oluşturacağınız müşteri kitlesini ben sizin yerinizde olsam, eğer çok yoğun bir satış süreciniz yoksa haftada bir, eğer çok yoğun bir şekilde de satış yapıyorsanız günlük olarak müşteri listemi güncellerim burada arkadaşlar ki satın almış kişilerin karşısına benim reklamlarım çıkmasın. Evet, Instagram reklamlarını kullanarak mesajlaşma sistemi için oluşturabileceğiniz funnel sistemi bu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Instagram mesajlaşma reklamlarını kullanarak bu şekilde bir funnel sistemi kurabilirsiniz. Bu sayede hiçbir veriyi, hiçbir kişiyi sizinle etkileşime geçmiş ya da geçmemiş hiç kimseyi kaybetmezsiniz. Bu sizin rakamlarınızı düşürmenizi, yani müşteri edinme maliyetlerinizi azaltacak. Ayrıca sizlerle etkileşime geçmiş kişilerin sizlere mesaj yollamasını sağlayacak. Ve bu sayede satışlarınız daha da fazla artacak. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve bu videoyu beğenin. Bir sonraki videoda şimdilik görüşmek üzere.